Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Acil Geometri Soru Bankası kitabında eşlik ve benzerlik konusunun testlerine başlıyoruz. Yani eşlik ve benzerlik konusundaki test birin çözümünü yapacağız. Sayfa numarası altmış yedideyiz. Haberiniz olsun. Birinci soruyla başlayalım. Vallahi arkadaşlar kenarlar eşit verilmiş. Ve zaten iki tane üçgen var. E doksanlarda iki tane. E ne yapacağız? Alfalara, yani açılara dalmak en mantıklı harekettir. Şuraya alfa dersek, buraya da beta dersek. E tamam, bu şeyse arkadaşlar e, doksan olduğu için alfa artı beta'ya da biz doksan derece dediğimiz için bu beta ise burası da doksana tamamlayan açısı alfadır. Şimdi arkadaşlar genelde böyle üçgenlerde şey yoksa ya benzerlik arıyoruz ama eşitliklerde varsa genelde de eş üçgen çıkıyor arkadaşlar. Şu üçgene baktığımızda ve şu üçgene baktığımızda alfanın kolları çizgiye çift çizgi, alfanın kolları çizgiye çift çizgi. O zaman bu iki üçgen ne oldu arkadaşlar? Eş. Neden dolayı eş? Kenar açı kenardan dolayı eş üçgen oldu arkadaşlar. O zaman alfanın karşısı burada üç ise alfanın karşısı burada da nedir arkadaşlar? üçtür. Çünkü eş üçgende aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşittir arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. A B C eşkenar üçgen. A B C eşkenar üçgen. Bir açıları yazalım. altmış, altmış, tamamı altmış. Eşkenar üçgense şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşit. Şu eşitlikleri yazalım arkadaşlar. E şurada arkadaşlar çift çizginin olduğu kenara dikkat etmek lazım. E çift çizginin olduğu kenar hocam şu üçgende bakın ve çift çizginin olduğu üçgen bu üçgen. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne var burada? altmışın kolları çift çizgiye S. Burada da altmışın kolları çift çizgiye S. Yine kenar, açı, kenardan nedir arkadaşlar bunlar? Benzer. Hatta e, eş üçgendir arkadaşlar. Çünkü e, altmışın kolları çizgiye çiz, çift çizgiye S, altmışın kolları çift çizgiye S olduğundan dolayı. O zaman çift çizgiyi gören açı yirmi beş ise çift çizgiyi gören buradaki açı da yirmi beştir. E burada da alfaya bakacak olursak iki iç açının toplamı bir dış açı. Yani alfa neye eşittir? altmış artı yirmi beşe. Yani seksen beşe eşit olur arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı da böylelikle Edremit oldu. Geldik üçüncü soruya. doksanlar havada uçuşuyorsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Alfa beta'ya dalıyoruz. Dal alfa beta'ya, alfa beta. Alfa ile beta'nın toplamı doksan. Tamam, doksan ise burası da alfa. Alfa doksan ise sıradaki beta. Hocam bak şu üçgen var, bir de bu üçgen var. İki üçgen alfa betalı üçgen ve alfa beta doksan, doksanın karşısı çift çizgi iken alfa beta doksan, doksanın karşısı çift çizgi. Yani bütün açılar eşit ve aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşitse bu iki üçgen eş üçgendir. Beta'nın karşısı beş ise beta'nın karşısı burada da nedir? beştir. E, alfanın karşısı burada kaç oldu arkadaşlar? dokuz. E, burada da alfanın karşısı dokuz olur o zaman. Yani cevabımız ne çıktı arkadaşlar? dokuz oldu. Üçüncü sorunun cevabı Denizli çıktı. Böylelikle geldik dördüncü soruya. Şimdi A B C bir üçgen, açılar verilmiş. Şu açıları bir kullanalım arkadaşlar. Burası alfa, burası da alfa diyelim. Şimdi bu ikizkenarlığı kullanacağım. İkizkenarda taban açıları birbirine eşit değil midir? Evet. E hocam bu açıyı madem yazdık, şu iki açının toplamı bir dış açı. Ben buraya beta dersem burası alfa artı beta oldu. Burası da alfa artı beta oldu. Aa hocam alfa ile bu açının toplamı alfa artı beta yapacak. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? Beta oldu.
Şimdi üçgenlere baktığımız zaman bak alfa betalı bir üçgen var. Alfa beta şurası çift çizgi dersem alfa beta üçüncü açı burası da çift çizgidir. Ya da alfa artı beta'nın yüz seksene tamamlayanı, alfa artı beta'nın yüz seksene tamamlayanı. Bak şu üçgen, bak şu üçgen. Ne oldu bu üçgenler? Eş. Çünkü alfa beta çift çizgi, alfa beta çift çizgi ve beta'nın karşısı burada üç, beta'nın karşısı burada da üç olduğundan dolayı eş üçgen oldu. E, dolayısıyla arkadaşlar burada o zaman alfanın karşısı burası kaç arkadaşlar alfanın karşısı? Alfanın karşısı on bir ise buradaki alfanın karşısı da on bir olmak zorunda. E burası da on bir. E D C üçgenin çevresi isteniliyor bizden. on bir artı on bir artı sekiz. Yani kaç yapıyor topladığımız zaman otuz yapar. Dördüncü sorunun cevabı da böylelikle Denizli çıktı. Geldik beşe. Ö S Y M'nin soru sormuşluğu vardır arkadaşlar. Dikkat edin bu soruya. A B C ve B D eşkenar üçgen. İki tane eşkenar üçgen var. Bak A B C. Şunu böyle tırtıklı göstereyim. A B C'yi şöyle tırtıklı göstereyim. E, karaladığım kenar diyeyim böyle. Öbüründe ne nasıl göstereyim arkadaşlar? B D E de eşkenar üçgen. Şu, şu ve şurası da çift çizgi arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgenler nerede? Bakın B köşesinde ortak köşeleri var. O zaman buraya yoğunlaşacağız arkadaşlar. Bak Ö S Y M sordu. Buna benzer sordu. Dikkat edin. E o zaman ben madem buradaki açıya yoğunlaşacağım. Hocam ben buraya alfa dersem buraya ne kaldı? altmış eksi alfa kaldı. Tamam altmış olduğundan dolayı. E bu da bir eşkenar üçgen. Bunun da tamamı altmış. O zaman buraya da ne kaldı? Alfa derece kaldı. Aa, alfalı üçgen bulduk. Bak alfalı bu üçgen. Alfalı şu üçgen ve alfalı bu üçgen. Gördünüz mü arkadaşlar? Alfanın kolları çift çizgiye karaladığım kenar. Alfanın kolları çift çizgiye karaladığım kenar. İki üçgen kenar açı kenardan eş üçgen oldu mu? Oldu. Burada alfanın karşısı üç ise buradaki alfanın karşısı da nedir arkadaşlar? üç birimdir. E bu zaten eşkenar üçgendi. Çift çizgi dediğimiz beşti. Buraları da beş beş yaptı. A D uzunluğu soruluyor arkadaşlar bana. A D uzunluğu da toplam üç birim burada beş birim burada. Toplamı kaç yaptı? sekiz yaptı. Beşinci sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Vallahi arkadaşlar özel açı mantığını kullanmak lazım burada. Yani özel açı mantığını nasıl kullanabiliriz? Hocam şöyle bir doksan derece çizerek otuz altmış doksan üçgeni oluşturarak. Peki doksanı çizince otuzun karşısı A ise doksanın karşısı nedir arkadaşlar? iki A'dır. Peki burası da A kök üçte gerek yok. Şu eşitleri kullanmam lazım. A hocam her ikisi de aynı doğruya dik ya da Z kuralı sağlanmış. Şurası doksan derece ya, Z kuralından dolayı şunlar birbirine paralel oldu. Hocam paralellik var. Şunlar da birbirine eşit. Kelebek benzerliği var. Kelebekteki oran kaça kaç? bire bir. A ise o zaman burası da ne yapar? A yapar. E, A B uzunluğu nedir? A. C D uzunluğu nedir? iki A. Bunların oranı isteniyor. Cevap ne yaptı? bir bölü iki yaptı arkadaşlar. Altıncı sorunun cevabı böylelikle Balıkesir oldu. Geldik yediye. Ne yapıyoruz gençler? doksanlar havada uçuşuyor. Alfa beta'ya dalıyoruz. Bak benzerlikte önemli. Alfa doksan, burası da beta. E hocam şu üçgenle büyük üçgen benzer. Vallahi benzerliği uygulayın. Böyle e, fazladan iş yapmayın. Özellikle böyle özel üçgen yoksa hocam altı sekiz on değil. on hipotenüs olsaydı altı sekiz on olurdu arkadaşlar.
E, Pisagor'dan gıcık bulunuyorsa hiç oraya sonradan böyle soruyu yapamazsan orayı bulmaya çalışın arkadaşlar. Tamam mı? Fazladan işlem yapmayın. Hadi başlayalım bakalım benzerliğe. Küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Hocam beta'nın karşısı var burada. altı bölü beta'nın karşısı o on iki. Kolay benzerlikte bak beta'nın karşısı altı iken beta'nın karşısı on iki oldu. Kafadan yapabilirsiniz. E, o zaman doksanın karşısı sekiz ise doksanın karşısı burası da kaç olur? on iki olur dersiniz. Buraya da altı kalır diyebilirsiniz arkadaşlar. E, pardon on altı olacak burası. Çünkü bire iki oran var. Beta'nın karşısı altı iken beta'nın karşısı on iki. bire iki oran var. doksanın karşısı sekiz ise doksanın karşısı on altı yapar. E, on altı yapacağından dolayı buraya da ne kaldı? on kaldı diyebiliriz. Ya da beta'nın karşısı altı, beta'nın karşısı on iki. altı bölü on iki eşittir. doksanın karşısı sekiz bölü doksanın karşısı x artı altı diyebilirsiniz arkadaşlar. İçler dışlar yapıp yine x'i on bulabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış ama kolay benzerliklerde kafadan yapmanız daha sağlıklıdır arkadaşlar. Genelde de kolay benzerlikleri kullanıyoruz zaten. Evet, yedinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik sekize. Vallahi arkadaşlar konu anlatımında da anlattım kalıp diye. Şimdi bakarsanız şuraya. Hocam şu üçgen ve büyük üçgende açısı eşit verilen iki üçgen var. Açısı eşit verilen üçgenlerde ne yapıyorsunuz? Ortak açı var mı yok mu diye bakıyorsunuz. Hocam ortak açı. Şu üçgenle büyük üçgende ortak açı burası. E çizgi karaladığım üçüncü açı çift çizgi ise çizgi karaladığım burada da üçüncü açı yüz seksene tamamlayan açı birbirine eşit olmak zorunda. Bakın iki üçgende bütün açılar birbirine eşit oldu. Dolayısıyla iki üçgen benzer. Ali Bey uzunluğunu kaç vermiş? on iki vermiş. Bak çizginin karşısı üç, çizginin karşısı on iki olmuş. Kaç katı var arkadaşlar? Ee, üçgen on iki olmuş. dört katı var. O zaman çift çizginin karşısı, çift çizginin karşısı burası sekiz ise dört katından dolayı burası da iki olmak zorunda arkadaşlar. Ee, A E uzunluğu isteniyor. O zaman buraya da on kaldı diyebiliriz. Ya da çizginin karşısı üçün, çizginin karşısı on iki oranı eşittir. Ee, çift çizginin karşısı A'nın, çift çizginin karşısı sekiz oranı dersiniz. Buradan A'yı bulursunuz. A'yı kaç bulursunuz arkadaşlar? iki bulursunuz. E, A iki olduğunda da burası da kaç çıkar? on çıkar diyebilirsiniz. Ama kolay benzerliklerde, kolay katlarda kafadan yapmanız tercih ediliyor. Ben tabii her iki yöntemi de gösteriyorum. Evet, açısı eşit verilen soru. Arkadaşlar ben hep şunu söylüyorum. Ya aslında sorularda hani siz ne diyorsunuz? Siz gençler ne diyorsunuz? Diyorsunuz ki ya hocam geometri görme işi göremiyoruz. Ya kardeşim e, geometride şöyle baktığın zaman aslında konular belli. Dik üçgen, e, üçgende açıortay, üçgende kenarortay, benzerlik alan. Vallahi arkadaşlar soruyu yapamıyorsanız, özel bir durum yoksa, hani dik üçgendir, açıortaydır, kenarortaydır. Sıkıştığınız zaman benzerliğe bakacaksın kardeşim. Benzerlikte de sana benzerlikte de sana iki kalıp vermişim zaten. O iki kalıba dikkat ettiğin sürece sıkıntı yaşamazsın. Genelde açı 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 çıkar zaten karşımıza. Ha tek bir açı eşitliği varsa kenar açı kenar. Kenarlar varsa da kenar kenar kenar. E bir de paralellik varsa da temel orantı kullanacağız zaten. Bu kadar basit. Bütün geometriyi şu anda ben şey yaptım arkadaşlar, özetledim. Aynı şeyleri paralel kenarda, dikdörtgende, karede de kullanacaksınız zaten. Neyse. Birer açılara eşit verilen üçgenler var mı? Var. Hocam şu üçgenle Şu üçgende birer açılar eşit ama bu iki üçgende birer açılar eşit ama ortak açı var mı diye bakarız. Açılar eşit verilen üçgenlerde. Hocam şu iki üçgene baktığım zaman yok ama şu üçgenle büyük üçgene baktığın zaman ortak açı var mı? Var. Neresi arkadaşım? Burası. Bak şurası. Karaladım hemen. A, o zaman e, nokta açısı karaladığım açı bu, o zaman buraya ben çift çizgi dersem arkadaşlar. E, nokta karaladığım burası da çift çizgi olur demeyin sakın. Çünkü büyük üçgendeki küçük üçgenle büyük üçgende ortak açı var ya. O zaman büyük üçgendeki üçüncü açılar birbirine eşit olmak zorunda. Nokta karaladığım üçüncü çift çizgi ise nokta karaladığım büyükte üçüncü çift çizgi olur arkadaşlar. Yani şurası çift çizgi olmak zorunda arkadaşlar. E, iki üçgende bütün açılar eşit oldu. Ne yapıyoruz? Aynı açının karşısındakileri oranlıyoruz. Noktanın karşısı dört bölü noktanın karşısı bak küçükte dört, büyükte altı. dört bölü altı eşittir çift çizginin karşısı altı bölü çift çizginin karşısı x artı dört. Bitti gitti arkadaşlar. Sadeleştirme yapalım. iki ve üç. Buradan iki x artı sekiz eşittir on sekiz. Buradan iki x eşittir ondan. X'i de kaç buluruz arkadaşlar? beş olarak buluruz. Evet, dokuzuncu sorunun cevabı böylelikle Denizli çıktı. Geldik ona. Ya hocam yine bak birer açılar eşit verilmiş. E, noktalı bir üçgen var mı? Var tabii ki. Nerede? Aha da burada. Hocam noktalı bu üçgen. Başka noktalı bir üçgen var mı? Var tabii ki. Noktalı bir de şu üçgen. E, tek yapman gereken açısı eşit verilen üçgenlerde, iki üçgende de ortak açı var mı diye bakacaksın. Şu kırmızı üçgenle mavi üçgende ortak açı var mı? Var hocam. Bak şurası. Aa, o zaman burasıysa nokta karaladığım üçüncü açı çift çizgi ise bu mavi üçgende nokta karaladığım üçüncü açı burası da çift çizgi olmak zorunda mı? Olmak zorunda. E bütün açılar eşit oldu. O zaman bu iki üçgen nedir? Benzer. Çift çizginin karşısı üç. Bak kırmızıdan başladım benzerliğe. Hangi üçgenden başladıysanız üstte o olacak. Unutma bunu. Çift çizginin karşısı üç bölü çift çizginin karşısı dört eşittir. Burada bak karaladığım açının karşısı yok. Noktanın karşısı var. yedi, e, dört artı x. Çünkü kırmızıdan başladım. Kırmızıda noktanın karşısına bakıyorum. dört artı x bölü. Burada noktanın karşısı, mavide noktanın karşısı. Burası kaç arkadaşlar? sekiz oranı diyeceğiz. O zaman gitti gitti. iki kaldı. iki kere üç altı eşittir dört artı x'ten. X'i de buradan kaç buluruz? iki buluruz sevgili gençler. onuncu sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu. Geldik on bire. Aa hocam açısı eşit verilen bir üçgen burada var ama şurada açısı eşit verilen bir üçgen yok ki burada. Tüh ya, ne yapacağız? Hemen kalıp zaten açısı eşit verilen üçgenlere bakacağız. Ama arkadaş bunlara eşit vermiş de bu açılara ait üçgenler yok. Ama bir de şunu düşün. Bunun yüz seksene tamamlayanı burası değil mi? Evet. Bunun yüz seksene tamamlayanı tamamı yani şurası değil mi? E tamam bunlara eşit vermiş ama bunların aslında çaktırmadan şunların da eşit olduğunu gösterebiliriz. Bunun yüz seksene tamamlayan nokta açısı, bunun yüz seksene tamamlayan nokta açısı. Heh. Şimdi nokta açılarına bakalım. Nokta açılarına ait üçgenlerimiz var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapacağımız tek şey çok basit arkadaşlar. Nokta açılarına ait durumlara bakıyoruz. Nokta açısına ait şu üçgen var arkadaşlar. Birincisi bu. Nokta açısına ait bir de büyük üçgen var. Bu mavi üçgenle nokta açısına ait büyük üçgende arkadaşlar ortak açı var mı? Var. Neresi? Şurası.
Karaladım. E nokta karaladığım üçüncü açı burası çift çizgi ise büyük üçgende de bak nokta karaladığım üçüncü açı burası çift çizgi olmak zorunda. E ne yapıyoruz? Aynı açının karşısındakileri oranlıyoruz. Hocam çift çizginin karşısı iki iken çift çizginin karşısı dört oldu. Hani iki bölü dört falan yazmaya gerek yok. Kolay bir kat var. Benzerlik oranı iki kat. Çift çizginin karşısı iki iken çift çizginin karşısı dört olmuş. O zaman burada noktanın karşısı dört iken noktanın karşısı sekiz olur. O zaman burası iki artı x sekiz ise arkadaşlar x'i de buradan kaç buluruz? altı olarak buluruz. Yani cevabımız Denizli çıktı arkadaşlar on birinci soruda. Geldik on ikiye. Oo, bu bir kare verilmiş. Tamam, x'leri yazdık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Alfa beta'ya dalıyoruz. Çünkü doksanlar havada uçuyor. Burası da doksan, burası da doksan değil mi? O zaman dal alfa beta'ya. Alfa doksan beta. Hocam beta doksan ise sıradaki alfa, alfa doksan ise sıradaki beta, beta doksan ise sıradaki alfa, alfa doksan ise sıradaki beta. Şimdi alfa beta'ya dalınca bazen üç dört tane, bazen beş altı tane, bazen on tane birden dik üçgen çıkıyor. Onun da birden benzerlik mi uygulayacaksınız? Hayır. Burada mesela sayalım üçgenleri. bir, iki, üç, bir de büyüğü dört. dördünde birden benzerlik mi uygulayacaksınız? Hayır. İşine gelen üçgenleri seçeceksin. İşine gelen üçgenler hangileridir? Kenarları belli olan üçgenler. Üçgen seçimi çok önemli. İki kenarı belli olan üçgen seçeceksin. Mesela bunu seçebilirsin benzerlik için. Niye hocam? İki kenarı yok ki. Var aslında. dört var x. X de kenardan seçebilir. Çünkü x soruluyor bize. Benzerlik için şu üçgeni seçemem. Tek bir kenar var. Benzerlik için bir de şu üçgeni seçebilirim. İki kenar var. Evet, üçgen seçimini yaptık. Benzerliğe şu soldan başlayalım. Alfanın karşısı dördün. Alfanın karşısı x oranı eşittir. Beta'nın karşısı x'in. Burada beta'nın karşısı dokuz oranı. İçler dışlar x kare eşittir otuz altıdan. X'i de buradan kaç buluruz? altı olarak buluruz sevgili gençler. Evet, on ikinci sorunun cevabı böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Balıkesir çıktı. Geldik on üçe. Arkadaş eşkenar üçgen demiş. Bir de bak burada yüz yirmi derece verilmiş. Vallahi açıda verilmişse açılara dalacağız. Şuradaki açıya bir yüz yirmi derece diyelim. E bunun bu eşkenar üçgen altmış altmış altmış. Değil mi? Hocam şuradan eşkenardan bir yükseklik çizsek tabanı iki eş parçaya bölecek ama eşkenarın bir kenarı yok. Pisagor bağıntısından ve özel üçgenden çıkmayacağı belli. O zaman bak dik üçgenden çıkmıyor, benzerlikten çıkmıyor. Oradan buradan şuradan çıkmıyorsa aklımıza ne gelecek? Benzerlik. E burada benzerlikte de aslında hangi benzerliği yapacağım belli. Niye? yüz yirmi derece verilmiş. Açı verilmiş. Açıya dal diyor sana soru. E o zaman dal, ne duruyorsun? Mesela şuraya alfa dersek. Hocam tamamı yüz yirmi olduğundan buraya ne kaldı? altmış eksi alfa kaldı. Burası altmış artı alfa ya, altmış eksi alfa kaldı. Peki hocam iki iç açının toplam bir dış açıdan burası da altmış eksi alfa oldu. İki iç açının toplam bir dış açıdan burası da alfa oldu. D E uzunluğu isteniyor. Yani x, x, x. Aa hocam kenarları belli olan üçgenler. Bak görüyor musunuz hocam? Şu üçgen ve şu üçgen. Bütün açılar eşit mi? Alfa altmış eksi alfa yüz yirmi.
Alfa altmış eksi alfa yüz yirmi. Evet, bu üçgenle şuradaki üçgen benzer. O zaman benzerliğe başlayalım. Soldan başlayalım. Vallahi genelde bende bir alışkanlık oldu. Bir karışıklık olmaması için arkadaşlar. Ya küçükten büyüğe doğru benzerlik kuruyorum ya da soldan sağa doğru benzerlik kuruyorum. Daha hızlı hareket edebiliyorum arkadaşlar. Buradan başlayalım. Alfanın karşısı mesela bu üçgende üç. Burada alfanın karşısı arkadaşlar x. üç bölü x eşittir. altmış eksi alfanın karşısı burada x. Burada altmış eksi alfanın karşısı altı. İçler dışlar. X kare eşittir on sekiz. X buradan ne yaptı? Kök on sekize eşit oldu. Bu da dokuz çarpı iki olduğundan dokuz dışarıya üç diye çıkacağından cevabımız üç kök iki olarak bulundu arkadaşlar. Yani on üçüncü sorunun cevabı böylelikle Denizli oldu. Geldik on dördüncü soruya. Vallahi arkadaş üç var, x var, dokuz var. Burada hiçbir kenar yok. A, B E uzunluğu on dokuz vermiş sadece. B E uzunluğu on dokuz olarak verilmiş. E o zaman buraya on dokuz eksi x kaldı. Hocam doksanlar havada uçuyor. Alfa beta'ya gireceğim ama bak alfa, alfa dedim. Beta dedim. Başka bir geçiş yapamıyorum vallahi. Ama şurada bir paralellik verilmiş. Verilen her bilgiyi kullanacağız. E bunlar paralelse yöndeşlikten dolayı arkadaşlar alfa ise burası da alfa olmaz mı? Olur. Alfa doksan ise burası da beta oldu mu? Oldu. Aa, şu üçgenle şu üçgen benzer. Benzerlik oranı güzel bir kat. Alfanın karşısı üçgen, alfanın karşısı dokuz. Kaç kat? üç kat. O zaman beta'nın karşısı x ise beta'nın karşısı nedir arkadaşlar? üç x'tir. üç kat olduğundan dolayı. Tekrar söylüyorum. Alfanın karşısı üçgen, alfanın karşısı dokuz. Benzerlik oranı üç kat. Kolay katlarda lütfen siz de kolay katı kullanın. Beta'nın karşısı x iken beta'nın karşısı üç x. Aa, Pisagor bağıntısı çıktı burada. Tamamı da on dokuzdu. Burası on dokuz eksi x'ti. Yani on dokuz eksi x'in karesi eşittir üç x'in karesi artı dokuzun karesinden hala yapanlarınız mı var? Yok size. Niye hocam? Çıkar mı? Çıkar. on dokuzun karesiyle kim uğraşacak kardeşim? Şimdi hisset kardeşim şurada dokuz varsa büyük ihtimal ne üçgendir? Hocam dokuz. üç, dört, beşin üç katı olan dokuz, on iki, on beş. Acaba gerçekten öyle mi? dokuz, on iki, on beş oluyor mu burası? Arkadaş bunun on iki olması için x'in kaç olması lazım? dört. X yerine dört yazarsam on dokuz eksi dört on beş sağlaması tutuyor mu? Tutuyor. Sen burada işlem yapsan da zaten x'i yine dört bulursun. Bizden de o isteniliyor arkadaşlar. Cevabımız böylelikle dört çıktı. Yani on dördüncü sorunun cevabı Ceyhan oldu arkadaşlar. Ve böylelikle benzerlik konusundaki test biri bitirmiş olduk arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda üçgende eşlik ve benzerlik konusundaki test ikide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.